Merhaba arkadaşlar. Şimdi arabaya geldik. Her şeyi bilmeye karar verdim. Şimdi oradaki kaydırağa bineceğim. Çok
Gel Ömer bu tarafa gel kaydıra. Evet arkadaşlar, çocuklar kaydıra gidiyorlar. Şura kardeşin yanına tuttur, tamam mı kızım? Ön, kucağına al, öyle kay. Şimdi kayacaklar buradan. Çıkamıyor musun? He, öyle döndürerek çıkar. Öyle döndürerek çekin. Ha çek öyle ha. Aferin. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan kayacaklar. Kocaman kayacaklar. Ömer. Evet şimdi kayacaklar. Kayıyor musunuz? Kayamadınız. Evet geliyorlar. Geliyorlar. Allah. <laughs> Nasıl kaydınız öyle siz?
Çok eğlenceli. Şimdi nereye gidelim?
<laughs> Şimdi, şimdi nereye gideceksiniz?
Şuradan kayacağız sakın.
Hangi taraftan? Diğer taraftan mı? Koş Ömer, koş sen de koş. Evet arkadaşlar, şu an büyük kaydıraçtan kayacaklar. Kay bakalım. Kay kızım. <laughs> Merdivenlerden kızım, merdivenlerden.
Arkadaşlar tramboline gideceğiz. Sonra havuza gideceğiz.
Nereye gidiyorsunuz şu an? Şu an? Trambolin mi? Ömer trambolin. Zıp zıp. Koş. Yakala ablayı. Evet arkadaşlar, şimdi de zıp zıpa geldik. Şura çok seviyor burayı. Sen de şurada zıpla Ömer. Ömer. Ömer bak. Şuraya git, şuraya bak. Aa, şu köşeye git sen bak. Köşeye git. Ömer. Aha oradaki köşeye git oğlum. Tamam orada yap hadi.
Baksana burada.
Olmaz.
Zıpla. Bak ablan nasıl zıplıyor. Aferin Şura'ya.
Kum havuzuna gideceğim.
Sen nereye gidiyorsun?
Kum havuzuna.
Kum havuzuna. Biz kum havuzuna gidiyoruz Şura.
Ben geleceğim.
Geliyor musun?
İşte gelmek ister misiniz?
Hadi koşun. Koşun kum havuzuna.
Kum havuzu orada.
<laughs> Ömer'le Şura koşuyor. Yarışıyorlar. Ben de koşayım. Evet. Kamyonu doldurun bakalım. Önce dolduran kazanır. Sen de şu kamyonu al. Hadi. Önce dolduran elli T L kazanır.
Sen vereceksin ama.
Ben vereceğim, tamam. Ömer haydi. elli T L'yi kazan. Markette alışveriş yaparız seninle.
Evet.
Hızlı hızlı doldur. Nereye gidiyorsun? Yanında kum var bir sürü. Lan bu yine kaybedecek ya.
Arkadaşlar.
Oğlum yanındakini doldursana. Kaybedeceğiz. Yine Şura kazandı elli T L ya. Olmaz ki böyle ya. Hep Şura kazanıyor. <laughs> Ne yapıyorsun? Yapma öyle, yapma. Hayır.
Al bakalım. Al şeker kızım.
Ha, ne şanslı kız. Şeker bile buluyor ya. Ama o şeker yenmez.
Başka şeker gelmedi.
Hadi kamyonu doldurun bakalım. Ömer kamyonu doldurun derken dışarı atıyor.
Al şimdi.
Aha. Kamyonu kırdı. Hemen hemen şeyi çağır. Sorumluyu çağır. Ömer, Ömer alsın gitsin.
Evet arkadaşlar.
Oo Şura aferin sana.
Ben kazandım.
Sen kazandın.
Elif'ten ne alıyorsun
Ömer, ablan kazandı elli T L'yi.
Arkadaşlar şuna yarışalım mı?
Neydi?
Şunda.
O ne?
Aa şey.
O, onunla yarışacak bir şey yok ki kızım. Ne var orada? Evet, şu an koşuyorlar. Ha, bunda mı?
Arkadaşlar.
Haz- Hazır mısınız?
Şuradan tamam içinden. Parkur açacağım.
Hazır mısınız? Ömer hazır mısın? Başla. Aferin Ömer. <laughs> Ömer aferin. <laughs> Koş koş koş. Delikten geç, delikten. Evet, önce Ömer bitirdi. <laughs> Sen şuraya geçemedi oradan.
Kaldı mı?
<laughs> Ab, gördün mü Ömer ak- akıllını? Yandan geçti hemen.
Arkadaşlar. Şu kaydıraktan kaymak istiyorum.
Ömer'i de çağır.
Ömer.
Ömer gel, büyük kaydıraktan kay.
Şuradan çıkacağız. Arkadaşlar biz de görüşürüz.
Nereye giriyorsunuz? Yok, kay.
Arkadaşlar.
<laughs> Ömer geliyor mu? Ömer gel. <laughs> Nasıl geldin sen öyle? Dur Ömer binsin. Ömer'i biraz salla. Bekle. Bindin mi Ömer? Dönder. Yavaş dönder şura. Tamam, çok hızlı döndürme kızım. Karşıdan karşıdan düşeceksin. Şuracığım sen istediğin yerde oynayabilirsin kızım.
Aa!
Hadi şu şeye gidelim Ömer. Diğer tarafa geçelim.
Evet, o zaman oradan kayacağız.
Hadi kayalım oradan.
Arkadaşlar biz bir iki bacak
Evet. O çok eğlenceli arkadaşlar. Ben de çok hoşuma gitti. <laughs> Bu benim de hoşuma gitti. Çok eğlenceli bu.
Baba sen gitsene.
Hadi bekliyor mu diğer tarafta?
Bunu kaldıramıyorum ben.
Sürükle, sürükle. Evet arkadaşlar. Sonunda çıkarabildiler. Hazır mı? Aa, geliyorlar. <laughs> Çok mükemmel kaydınız ha. Çok eğlenceli galiba.
Arkadaşlar şuram bir şey olmuş benim kızardı.
Ha, bir şey olmaz. Hadi arkadaşlarla vedalaşalım. Siz oynamaya devam edelim.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Oynuyoruz.